Herkese selamlar olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz. A101 26 Aralık kataloğu gelmesi beklenen ürünleri tek tek ve net resimlerle inceliyoruz. Güral Porselen'den belirli aralıklarla gelip gönlümüzü çelen tam 18 parça yemek takımı, 6 kişilik bir set, dijital baskılı bir ürün, özel desenli tasarımı var. Fiyatı ise 199.95. Lava'dan mutfakları yenilemek için harika bir ocaküstü döküm tost makinesi 18 santime 26 santim ölçülerinde, fiyatı ise 79.95. Bir taç markası olan Aksu'dan harika bir döküm tencere seti tam 7 parçadan oluşuyor. Ekstra Titan serisinden silikonlu cam kapakları var. 20, 24 ve 28 santimlik 3 tencere ve 28 santimlik bir de tavadan oluşuyor. Set fiyatı ise 299.95. Akşam keyiflerinizde, sunumlarınızda ananas modelli altılı çerezlik takımı her biri 14 santim çapında, set fiyatı 14.95. Yine harika bir sunumluk çerez takımı ile devam ediyoruz. Kabuklu doğal ahşaptan 7 parça çerez takımı, 6 adet 7 santimlik küçük kase ve 1 adet 19 santimlik büyük kaseden oluşuyor set. Fiyatı ise 39.95. Paşabahçe'den çok bekleniyordu. Sonunda burada. Siz de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Paşabahçe'den Borcam Grill yuvarlak tepsi 2950 cc'lik bir ürün. Fiyatı ise 27.50. 55-65 santim arasında değişen boylarıyla canlı çiçek orkideler renk renk, adet fiyatı 29.95. Luminarc'tan özellikle et sunumlarınız için ideal 33 santim çapında Arkopal oval servis tabağı, temperli cam, mikrodalga fırında kullanılabiliyor. Adet fiyatı 14.50. Çereze, meyveye, patlamış mısıra üçlü yuvarlak kase seti farklı renk seçenekleriyle set fiyatı 9.95. Narince Kristal'den şık mı şık dekorlu, her biri 43 cc'lik altılı ayaklı kahve su bardakları, set fiyatı 8.50. Pandeli'den granit efektli 20 santim çapında kızartma tenceresi 2.6 litrelik bir ürün, iki farklı renk seçeneğiyle her biri 34.95. 12 saat sıcak ve soğuk tutma özelliğiyle Relax'tan çelik termoslar 2 litrelik bir ürün, çift duvar yalıtımı var, çelik iç haznesi var. Fiyatı ise 59.90. Ürünler çok güzel arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Cem güvencesiyle Nero'dan üçlü mermer tava seti 18, 22 ve 26 santimlik 3 tavadan oluşuyor. Fiyatı ise 49.95. Paşabahçe'den Homemade serisi şıkır şıkır cam kavanozlar, her biri 1000 cc, adet fiyatı 9.95. Katlanıp kolay taşınan 4 basamaklı merdiven, plastik takozları var, ergonomik bir ürün, fiyatı ise 75 lira.
Rock'tan ister desenli ister düz seçenekleriyle şef ve ekmek bıçağı çeşitleri en büyüğü 34 santim, en küçüğü ise 28 santim ölçülerinde, adet fiyatı 12,50. İster masa üstünde kullan, ister çekmecede kullan. Elmas desenli üçlü organizer sepet 3 farklı boyutta, set fiyatı 14,95. Bir sürpriz de Has Cevher'den ikili düdüklü tencere seti 3,5 litrelik ve 7 litrelik olmak üzere bakalit kulpları var. Her iki tencereye uyan bir de cam kapak var. Fiyatı ise 129 lira. Mutfaklarda ürünleri depolarken bir de görsel şölen istiyorsanız 18 santim 30 santim ölçülerinde ayaklı kapaklı şekerlik, fiyatı ise 24,95. Paşabahçe Borcam'dan bir de dikdörtgen düz tepsi var. Tam 3850 cc'lik, fiyatı ise 24,95. Kırmızısı, beyazı, sarısıyla süzgeçli kesim panoları 27,5 santim 36,5 santim ölçülerinde her biri 4,95. Rock'tan bıçaklarımızı takım yapıyoruz. Bir de altılı meyve bıçağı takımı var. 16,5 santimde farklı renk seçenekleriyle set fiyatı 11,95. 6 litrelik mega boy farklı kapak renklerinde trend uzun saklama kabı, fiyatı ise 5,95. Paşabahçe'den farklı desenlerde tam 570 cc'lik ölçü bardakları, adet fiyatı 7,50. A101 marketlerde ev tekstilinde de yer veriliyor. Dantel örme masa örtüleri 150 cm 220 cm ölçülerinde farklı desen seçenekleriyle her biri 19,95. Ahşap standlı altılı harika bir sosluk. Standı ahşap, soslukları melamin, fiyatı ise 27,50. Maya tutmadı derdine son, ev yoğurtlarına yeni yuva, 22 santimlik emaye bakraç, tam 4,75 litrelik kapasitesi var. Farklı desen seçenekleriyle adet fiyatı 39,95. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Paşabahçe'den her biri 260 cc'lik ikili mantar kapaklı yağlık sirkelik, fiyatı ise 9,95. Farklı renk seçenekleriyle en kıvamlı ayranlar, bol köpüklü ayranlar için 2 litrelik mikser sürahi, fiyatı ise 11,95. 2 kapaklı 3 raflı ayakkabı dolabı 90 cm 70 cm ölçülerinde opak beyaz renginde krom kaplamalı metal ayakları var. Fiyatı ise 149,95. 42 santim oturma çapıyla 90 santim yüksekliğinde trend sandalye, fiyatı ise 59,95. Arkopel Zeli serisinden yemek tabağı ve kaseler, tabaklar 20 santim, kaseler ise 16 santim ölçülerinde siyah ve beyaz renk seçeneğiyle adet fiyatı 4,95.
Smartline'dan 2500 mililitrelik saklama kabı farklı renk seçeneğiyle adet fiyatı 5.95. Arzum'dan 3 yıl garantisiyle Okka Minio Türk kahvesi makinesi, 4 fincan kapasitesi var, taşmayı önleyici sistemi var. Sesli uyarı sistemiyle kahveniz hazırlandığında size haber veriyor. Yanında bir adet ölçü kaşığı var, fiyatı ise 269 lira. Tablo gibi desenleriyle çift taraflı kullanımıyla ahşap tepsiler 28 santim 38 santim ölçülerinde farklı renk ve desen seçenekleriyle adet fiyatı 12.95. Özellikle son günlerin en çok yazılan ürünü 5 katlı silindir organizer, fiyatı ise 9.95. Piranha'dan 2 yıl garantili karaoke mikrofon, ses kayıt özelliği var, çift hoparlör çıkışı var, bas tiz ses kontrolü var. 3 farklı rengiyle her biri 59.95. Samsung'dan 55 inç 138 santimlik 4K Ultra HD Curve TV, 2 yıl garantili bir ürün, kavisli ekran, tek kumanda özelliği ve Bluetooth özelliği var. Fiyatı ise 4999 lira. Kaymaz tabanlı kadife saçaklı halılar farklı renk seçenekleriyle 120 cm 180 cm olan 49.95, en büyük boy 4 metrekare olan ise 99.95. MGS oyuncaktan araba lazımlık, pratik ve kolay çıkarılabilir tuvalet haznesi var, ses çıkaran korna bölümü var. Pembe ve sarı renk seçeneğiyle her biri 24.95. Arzum'dan 1800 wattlık 3 yıl garantili Mistos tost makinesi, 3 kademeli ısı ayar düğmesi var, yiyecek kalınlığına göre ayarlanabilen üst gövdesi var. Fiyatı ise 189 lira. Birbirinden güzel desen seçenekleriyle tek kişilik nevresim takımları, takım içerisinde bir adet nevresim, bir adet çarşaf ve bir adet yastık kılıfı var. Fiyatı ise 64.95. Amazfit Bip'ten akıllı saat, 1.28 inçlik renkli ekranı var, 30 gün pil ömrü var. 2 yıl garantili bir ürün, ağırlığı sadece 31 gram, uyku takip özelliği, kalp ritmi ölçme gibi özellikleri var. Fiyatı ise 359 lira. Nostalji sevenlere Piranha'dan Bluetooth özellikli nostalji pikap, 3 hızlı pikap özelliği var, dahili hoparlörü var, 2 yıl garantisi var. Fiyatı ise 199 lira. Polo Smart'tan da farklı renk seçenekleriyle 2 yıl garantili Sonic yüz temizleme cihazı, 12 farklı hız ayarı var, T-Sonic titreşim teknolojisi var. Suya dayanıklı bir ürün, fiyatı ise 29.95. Evet arkadaşlar, 24 Aralık A101 kataloğu tahmin listesini hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.